Arkadaşlar Bak Hele Sen kanalına hoş geldiniz. Buradan bir canlı yayın yapacaktık size ama e, maalesef bağlı bu noktalarda çekmiyor. Çekmediği için de bir canlı yayın yapamıyoruz. Yani yaptık ama gidip geliyor. E, o yüzden biz de bu şekilde normal bir videoya karar verdik tekrar. E, şuradan bir açıklama daha yapayım ki hayatımdaki insanı çok seviyorum. Ona aşığım. O iyi ki var. İyi ki geldi sonradan hayatıma. İyi ki varsın. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Aşağıda da müzik çalıyorlar. Tabii piknik yapanlar da var yine.
Az önce benim şarkıyı çalıyorlardı. Yandım efendim. Sen bana erken geldin. Ben sana <laughs> geç. Bak buraya o kadar geldik. İlk defa çıkıyoruz. Bir gün burada bizi götürecekler merkeze, öptürecekler herkese ama <laughs> ondan sonra şimdi az önce geçtiğimiz yerde göründü değil mi? Biz içeri bakarken dolu yapıyor.
Hmm. Dolu diyorlar. <laughs>
Her taraf dolu.
Millet hava iyi, bugün buraya gelmiş pikniğe.
Ha. Lan telef hakkı yiyeceğiz, başlayacağım şimdi senin. Gittin gidenine aç kendini can kadar. Tövbe tövbe. Abi canlar var, dikkat et ha.
Ha, çok cam var ya.
Abi ne diyorum biliyor musun?
Hı hı.
Şimdi buradan yayın alamadık ya. Diğer yayınımızı o gün biliyorsun hemen bunun üstünde bir de orman var.
Evet.
Bunun üstünde bir de orman var biliyorsun.
He.
Ondan sonra o ormandan da eğer çekilirse ki bu alanda hiçbir yerde çekmiyor. Ama
Aşağı düşeceğim lan.
<laughs>
İyi ki gitmedin ha İsmail.
yani
Of.
<laughs> adım atsam aşağı gidiyormuşum.
Kapı. Vallahi ben korktum. Gerçekten çok tehlikeliymiş lan burası.
Ya değil mi? Burada değil mi acaba öteki bağlantının kapısı mı var diye.
Aa vallahi ben çok korktum.
Geldim ama yani şurada bir boşluğu gördüm. Merdivene bakarken elimi böyle koydum. Yoksa gidiyordum aşağı. Her şey paranormal olaylar için. Her şey vatan için.
Ta şey dikkat etmek lazım gerçekten.
Gördün mü bak orası uçurummuş.
He.
Hiç haberimiz yok. Ama çok üzüldüm. Şuraya giremedik ya. Orada bir sürü kişi var ya. Yani. O gün o sesi orada duyup da aşağılarda da O kadar cam kırıntısı var ki.
Evet evet, çok cam kutusu.
Görüntüyü net alabilir mi abi?
Alıyor. <clears throat> Şu anda net görüntü iyi. Ama sana da ışık tutmam lazım çünkü önünü görmüyorsun.
Ne?
Orada önünü görmedin, ışık tutmam lazım. Bayağı karanlıktı. O anda ben tuttum, sen o anda dedin geri çekildin hemen.
Evet. Yoksa ben aşağı doğru şöyle bir
<laughs>
sağlam bir adım atıyor musun?
Oraya da bak yine takip et.
Aynen.
Anam ne cam var orada ya.
Aslında ben burada şey düşünüyordum. O gün sana bahsetmiştim ya.
Hı.
Bu aşağıdaki denize girmeyi.
Değil mi? <laughs>
Tabii. Her şey güzel. Keşke şu görüntüyü alabilseydik. Abi aşağı çıksana. Bakar mısın? Bu aşağıya girdiğimizde çıkabilir miyiz acaba? Görebiliyor mu kamera?
Baksana yatak bile oraya gitmiş.
Evet.
Şuraya geçelim şuraya. Zaten yukarıki binaya çıkamıyoruz.
Çok müzik.
Orada birkaç kişi var şu anda.
Çok müzik. Aynen arkadaşlar, bir de çok müzik var. Yani herkes gelmiş durumda aşağıdaki sahile. Yani bilmiyorum bunu yayınlayabilir miyiz, yayınlayamayız mıyız? Yani telif hakkı da yiyebiliriz yani. Ufak bir müzikte telif hakkı yiyorsun hemen. Şuraya bakar mısın?
Hı.
Abi.
Hı.
Sıkıntı.
Aa, buraya hiç girmemiştik.
Selamünaleyküm. Tamam, bastığın yere toprak deyip geçme. Altı sıkıntılı olabilir. Abi şurası.
Hı?
Bak bak.
Hı.
Bak şuralara bak bak.
Buraya hiç girmediydik biz ha.
Evet. Gördün mü?
Hı.
Neler var? Sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Hı?
Çok kötü daraldım biliyor musun?
Niye?
Daraldım daraldım.
Ha, evet, daralıyor insan ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten felaket daraldım. Böyle üstüme baskı gelmeye başladı. Yani her an her şeyle karşılaşabiliriz, haberiniz olsun. Yani şu bak görüyor musun?
Hmm.
Daraldım yani.
Buraya bak, buraya girdik miydi? Ha, öbür taraftan gözüküyordu burası değil mi?
Kimse var mı?
Şuraya bakmadık hiç yani İsmail.
Hı? Baksana her tarafta kapı dolap.
Burada koltuk var bak.
İp bile duruyor da.
Ha?
Bunu ip bağlamışlar. Niye acaba? Bak. Dokunmak da istemiyorum çünkü şey de olabilir. Mıknatıs falan var.
Bilmiyorum ki.
Baksana adam. Aha, gel gel.
Ha?
Şunu çektin mi sen?
Ha, çektim.
Bak tuvalete ne koymuş?
<laughs> Koltuk koymuşlar dedim ya.
Oo, bu ne böyle ya?
Nasıl çimenlenmiş bak bunlar, görüyor musun? Ot, ot bağlamış burası.
Balkon. Balkon çimenlenmiş.
He.
Aynen. Abi şuraya gelsene. Bak burada ok işaretleri falan var bak.
Hmm.
Görüyor musun?
Evet. Gelsene. Gel gel.
Şey mi gördün?
Lamba. Şuralarda duruyordu ya tavanda. Onların lambaları.
Hmm. Vay be. Nasıl yanı kokuyor ha?
Ha, ya burayı yakmışlar galiba.
Evet.
Evet, burada yakmış. Kömürden bir şeyler yakmışlar burada.
Nasıl yanı kokuyor?
Hmm. İsmail.
Hı.
Baksana.
Evet. Hiç batmışlar abi.
Aa.
Hem çöplüğe dönmüş yani bu bina. Burada hani bir sürü pisliğin içinde nasıl o harfler olmasın? Şimdi şurada bir ok var. O oku bir takip edelim. Bakalım burası nereye çıkıyormuş.
Ha. Dikkat et önüne. Boşluk boşluk olur sonra.
Diğer kapıyı açtım. Abi.
Burada bir tane şey var, boşluk var. Bu nereymiş acaba?
Ne?
Allah Allah, burası boş.
Hakikaten ha.
Bunlar
Acaba kiler gibi bir şey mi diyeceğim ama orası sa- saçma olmuş.
ne bileyim?
Şimdi bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Biz böyle geldik ya.
Hı.
Çıkış yukarıda mı kaldı aşağıda mı?
Bir çıkışı bir yerden yukarıda.
He?
Yukarıda.
Yukarıda mı kaldı?
Hmm. İnek mi aşağıda?
Ha?
Çok farklı inmediğimiz yerler var biliyor musun? Baksana.
İnelim. Gel.
Çıkarız tekrardan yukarıya. Bu sefer de değişiklik olsun. Bunlara inelim.
Bence de. Aha buradan çıkış yok. Şurada. En alta inelim o zaman. Tam, tam şuraya.
Yine altı ineceğiz zaten. Zaten yukarı çıkarız tekrardan.
Abo. Ne lan böyle? Şunu tutsana.
Oo, buralar.
Orada, orada nereye gidiyor?
Anam burada daha farklı yere gidiyor lan.
Anam. İyice şeye geldi abi. Abi.
Ha.
Bak burada farklı. Duydun mu?
Bir şey yap.
Değil mi?
Bir e mi dedi?
Kimse var mı? Selamünaleyküm. Abi şuraya tutsana. Şuraya tutsana abi. Helal.
Ha?
Şuraya.
Evet, buralara hiç girmedik.
Görebiliyor musun seyirciler abi kameradan?
Hı?
Kameradan görebiliyorlar değil mi?
Görüyorlar, görüyorlar. Gözüküyor şu anda her yer.
Ananı avradını.
Ne oldu?
Ses geldi. Şuradan arkadan. Helal. Bak bir şey diyeceğim, korkma.
Ha?
Ben şu an şurada gölge var biliyor musun?
Lan.
Ama
Bakayım.
bak şimdi kapa, şu ışığı çevir bu tarafa doğru. Gölgeyi göreceksin bak şimdi. Bak bekle biraz. Tam o şey var ya.
Ha.
Yatak gibi baza gibi olan yer. Tam orada oldu.
Allah Allah.
Hı. Baktım öyle bir karartı. Cidden cidden diyorum.
Bir bak gelsene.
Ha?
Ben fener tutuyorum.
Biz korkusuzuz baba. Bizim ötekiler gibi korkumuz yok. Selamünaleyküm.
Ora nasıl bir şey?
Boş, temiz. Bir gölge böyle gözüktü.
Yok orası da.
Bir gölge gözüktü. Baksana hiçbir şey gözükmüyor ama.
Burada yatak var. Baza.
Baksana her şey var ya.
Hmm.
Ta belki kaç yıl öncesinden bak plaja gelenlerin şeyleri.
Hmm, terlikler.
Görüyor musun? Şu arkaya da bak abi. Bak orada da kıyafetler mıyafetler var. Ta ne zamanlar kim bilir onlar.
Hmm.
Ama onların tabii ki hepsi artık birer buradaki varlıklara ait.
Ama ayağıma da bas. Tı çarşaf var.
Burada yat, yatan olmuş olabilir.
Olabilir. Aşağıda da tabii müzik çalıyor.
Evet. Telif hakkı yedirecekler bize.
Yine duyuyorsunuz tabii.
Hava güzel ya.
Sahile gelmiş aşağıya.
Hava güzel ya bugün. Ondan herkes buraya toplanmış şansımıza.
Aha.
Ama bir nevi burada hem bizim çekimimizi şey yapıyorlar, kısıtlıyorlar. Hem de biz yeterince ses veremiyoruz şu an.
Sahile gelmişler. Buraya su mu basmış? Ne yapmış aşağıya?
Baksana. Burada çivi var, dikkat et. Hazır mısın?
Aşağı mı iniyoruz?
Evet.
Biraz daha ineceğiz. Tabii müzik de çalıyor bir yandan. <laughs> Ses anlaşılmıyor ne olduğunu.
Müzik çalıyor, müziği insanlara veremiyoruz.
Aha.
Yani bu kadar sesi niye dinlettirirler anlamadım ya. Aç altını. Abi şu an.
Şuraya bakayım geleyim. Bunun devamı aynı zaten.
Bak. Çekmiş.
Ee, çekmece.
Bak.
Ayağım ya şeye vurdu.
Ya ayağım.
<laughs> Ayağım.
Dedim ne oluyor?
Yok şey. Kapının üstü.
Allah!
Lan beni korkuttun oğlum. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Gözüm.
Hayır hayır.
He?
Şuradan öyle bir ses geldi ki bir anda.
Allah seni.
Önüme atladı zannettim, gördüm. Allah dedim, o yüzden de sana döndüm, sen beni korkuttun deyince ona gidiyorum yani.
Ben de niye Allah dedim diyorsun? Bak burada da bir koltuk var.
Her tarafa koltuk koymuşlar.
Hmm.
Baksana. Abi.
İyi müzik çalıyorlar orada. <laughs> Oo, burası hep yıkılmış.
Evet, yıkmışlar ya.
Biz yayın yapma peşindeyiz. Onlar sildim sildim şarkısı peşinde.
Ha. Sana bir şey diyeyim mi? Şu dolap çekmeceler çok sağlam.
Tamam. Vallahi.
<laughs> Vallahi.
Tahta kurusu olmuştur ama.
Ha olmuştur.
Bakar mısın şunu?
Ha bak aşağıdalar. Yağmur mu atıştırıyor?
Yok, o yan açık şu an. Yıldızlar var. Ben sana şöyle söyleyeyim. O telefon bütün müzikleri almıştır.
Aldı aldı. Bütün müzikleri aldı.
Bütün müzikleri almıştır. Biz onu yayınlayabilirsek gök başına koyuyor. Yani telef edeceğiz ya.
Şu anda müzikleri aldı ama yapacak bir şey yok. Artık sahilde müzik dinliyorlar.
Babalar güzel. Hoppa hoppala hoppala diyorlar.
Yani.
Abi bana dönsene sana zahmet. Arkadaşlar bugün aslında canlı yayın için geldik buraya ama her tarafta çok sesler var. Eğlenmeye gelmiş gençler. Bağıra bağıra şarkı söylüyorlar. Kafaları da biraz güzel galiba. Video çekelim dedik. Videoda da bütün sesler alacağı için telif hakkı yiyeceğiz muhtemelen. Hani yükleyebilir miyiz, yükleyemez miyiz bilmiyorum. Deneyeceğim. Telif yazarsa zaten yüklenmemiştir. Kanala like atın, abone olun. Keşke canlı yayında olacakları size şart gösterseydik ama olmadı. Sizleri seviyoruz. Abone olun, beğeni yapın, izlenme yapın lütfen. Bizim için çok çok önemli o. Abi çıkana kadar tutalım yayında ondan sonra.
Çekelim böyle gidene kadar.
Çünkü çok müzik var gerçekten yani.
Aşağıda sahil olduğu için millet sahile geliyor.
Hani geçen gün geldik. Motor sesi. Şimdi geldik müzik sesi.
Şimdi otelin sahili ber aynı olduğundan millet burayı hala kullanıyorlar.
İnsanlara yayın veremiyoruz. Anladın mı? Yani açık alandayız ama telefon çekmiyor. Bak mesela adamlar her tarafa kapak atmış. O şeyi de gösterelim abi. Oteli de gösterelim.
Hı hı.
Belki şeyde açık alanda canlı yayın işi alabilir ha. Otelin orada kısmı var ya, orta kısım.
Olabilir.
Şuraya çıkmak lazım.
Ha, yukarıdan çekeceğiz değil mi?
Çok domuz var ama.
Orada vardır lan. Orman için. Burada olur.
Ne diyorum, bir macera yapalım mı? Kaybolur muyuz?
Yok yok hiç deneme. Domuzumuz çıkar bir de bizi mahveder Allah. Burada olur çünkü.
Kış dersin gider, hoş dersin kaçar yani. Baksana binalara.
Hı?
Binalara baksana.
Ha.
Burada yayını kesebilirsin abi.
Burada keselim artık.